Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlar bugün ilk videom olduğu için arkadaşlar yani kötü ya da yapabilirim. Bunun için hiç sıkıntım yok. Ama yani sizlere böyle ne yapayım işte böyle istediklerimi yaptıracağım. Hadi siz abone olun da ben öyle yorumlara ne yapacağım ne yapın diye sorun lütfen arkadaşlar. Tabii ki de söylemek istediğim sadece arkadaşlar ben tek yaşıyorum ve abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere söyleyeceğim gibi yani bu çok zor bir iş ve sizlere ev turu bir zamanı gelecek. Biliyorsunuz ki ben yani bilmiyorsunuz tabii ki de arkadaşlar. Ben yani bir hemşire ve doktorum arkadaşlar. Hemşireli bir doktorum. Şunlardan anladığınız gibi. Bugün sizlerle birlikte yine işime koyulacağım. Yani aslında bugün yani şey yani nasıl diyeyim yani. Bugün tatil günü arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu salgın varmış. Ondan dolayı arkadaşlar ben çok böyle tuvaletlerde gezmek istemiyorum. Size de göstermek de istemiyorum. Şöyle evimi de göstermek de çok istemiyorum. Çünkü bana olursa gelsin diye. Hani arkadaşlar galiba ben de hasta oldum. Yani biraz değişik oldu. Bir de arkadaşlar burada da karamelim var. Yani çok tatlı bir karamelim var. Burada karamel isminde bir köpeğim var. Diye ben de yiyorum. Aa, sen bunu yedin mi? Al. Sen de ye. Ve arkadaşlar yani söylediğim gibi ben sizler için abone olmayı ve çok istiyorum. Abone olun da çok izlenmesini istiyorum. Bir abone olursa gerçekten bu Avatar World'da tabii ki de Avatar World'da olmasın ya. Toca World'da tabii ki de ne yapacağım? Ay, Toca World'da ay arkadaşlar pardon da Toca World'da arkadaşlar Toca World'da arkadaşlar kutlamayı yapacağım. Birinci kutlamayı. Arkadaşlar söylediğim gibi ben bir yalnız bir kızım yani arkadaşlar. Evlenmeyi de sakın da düşünmüyorum. Yani arkadaşlar bakın kızlarım vallahi da evlenmeyi düşünüyor demiyorum. Yani bilmiyorum. Ama yani bu evimi de çok seviyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Çin'den getirdiğim şeye bakar mısınız? Çok güzel altın para çıkartıyorlar ve ben çok zengin bir evim ya. Canım evimi çok seviyorum. Her yerim altınım altınım değil.
Yani sizlerle birlikte yani ne yapıyoruz? Bugün dünyadan ne oldu? Bilmiyorum yani. Bugünlerden galiba bakayım bir. Gidemiyorum. Arkadaşlar ben yani tabii ki de en çok bakın telefonum var burada. Bugün günlerden çarşambaymış arkadaşlar. İzinli günümüz bugün. Ben yani üstüme giyinip arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir abone olmasını istiyorum. Gerçekten bir abone olsun yani. Demekten arkadaşlar dilim bakın dilim çok kötü. Şu an bakın iyice bakın dilime. Dilim kupkuru. Yani bugün tabii ki de ne yapıyoruz arkadaşlar? Evimde böyle yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Yani benim bu sefer yüzmek istiyorum. Kendime bir güzel mi güzel şey yapayım da yumurta. Burada bir tane var. Bir de kokos içeyim bugün de. Ne olacak ki yani? Bu sefer bu yoğurdumu yiyeceğim. Çok suyu da koymuşum arkadaşlar ben eskiden. Ay bunu da ye ye bitmiyor galiba. Koyayım bari. Şöyle pişmiş de ay. Pişmiş şöyle koyayım. Şunu da koyayım. Heh. Bardağımı da koyayım. Kokos sütümü dök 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 dök. Şöyle. Heh. Dökeyim. Ekmeğimi de alayım. Ekmeğimi de alayım. İyice yiyeyim. Arkadaşlar ben şöyle bir tane alacağım da. Ben o kadar ay bakın. Çok güzelmiş. Demişmiş. Ay. Şunu da şöyle içeyim. Çok güzel yoğurdumu da arkadaşlar ben çok severim. Yani arkadaşlar sevdiğim şey yoğurttur. Ondan dolayı arkadaşlar hiç bana her zaman yoğurt diyorsunuz falan demeyin. Her zaman yoğurt yemek çok güzel bir şey yani. Kusmak da yani biraz iğrenç bir şey olabilir ama söylemeyeyim arkadaşlar. Yani bunun için bir tane de arkadaşlar kendime kızarmış ekmek yapmak istedim. Ondan ay mis gibi mis mis mis. Şöyle yumurtamın hepsini bitirdim. Neyse arkadaşlar boş verelim. Değil mi arkadaşlar? Biz yine de bugün markete gideceğiz yani değil mi? O kadar güzel şeylere gideceğim ki arkadaşlar. Hemen de bitirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Merhaba. Ay robotu da bırakın ya. Yani arkadaşlar bugün yüzmek istediğim için yüzmek istiyorum. Öyle şunu şişirelim.
Şişene be. Ay ne var bunun önünde ya, fareydi bu. Ben bunu atmak istiyorum. Çok güzel, ben burada şarkı üstünde olmak istemiyorum. Hoppa, çok güzel. Her yerde su geliyor arkadaşlar. Hop, bulup, bulup, bu. Çok güzel. Bulup, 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 bulup. Hop, şöyle hop. Bakın deniz alayım mı? Hop. Hop, yip, bıtıp, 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 bıtıp. Şöyle. Şunu da şöyle koyayım. Ay. Ay, içine daldı bu da ya. Şöyle dursun burada. Şimdi markete gidiyorum ben. Çantamı da alayım. Şöyle çantamı da alıp üste çıkayım. Hop, ben geldim. Üstüm de güzel yani arkadaşlar. Tamam. Ben şimdi gidebilirim. Görüşürüz. Ay çok yaşlıyım ya ben. Ah, abla sana da çikolata verelim bak. Şılık çikolatasıymış. Ay buraya geldim de bir şeyler oldu bana galiba. Ay kız dur. Ay. Ay. Aa, çok güzelmiş. Wow, çok güzelmiş. Ay ben bunu kar getirmeyi unutmuşum ya. Neyse. Çok severim. Küçük annem hep olurdu. Hep. Bunun yenisi çıkmış ya. Ay sebze de sonradan alırım. Uf ya çok güzel ama bunlar ya. Brokoli buraya koyunca. Aa bak. Çok güzelmiş. Brokoli ve çilek koyabiliyorsun. Şimdi bu olsun. Ha, donat olsun ya. Kırım. Ay kafam çıktı. Biraz küçülmüş tadı ya. Ama bunu almak istemem. Ay balık reyonu sevmem. Çilekler bölümü. Ay tuvalete bak be büyük ya. Bundan sonra gidelim galiba. Açılamıyor mu? Hadi ben şöyle bal alayım. Bal çok severim. 3 tane bal alayım. Hepsini bitireyim abi ya. Abla. Bitir, bitirin çocuğum, bitir. En sevdiğim şey var, bir de süt alayım. Sütümüz arkadaşlar bitiyor bizim.
Her gün iç iç iç. Ay arkadaşlar. Oh mis mis mis. Bir de yoğurt varmış ilkten. Bu çok yoğurt da çok severim. Bir de ay çiçeği mi? Çiçeğiyle şey varmış. Dur şöyle meyve suyumu da alayım. Balık yağı hiç sevmem. Gideyim. Yok ya. Aa, bir şey diyeceğim. Şöyle pasta yapayım en iyisi ben akşama şöyle. Böyle. Tavşanlı, kekli. Çık çık hadi çık. Oo mükmüş. Ay çiçeğim nerede benim? Aa, şöyle. Gideyim ben de. Dondurma da alayım. Ay çiçeğimiz çok gerekli. Bir de şunu alalım. Bir de mayonez ketçap alalım. Mayonez ketçap patlıcan. Çok saçma oldu ya. Çok saçma oldu. Bu neymiş? Suyumuzu atalım. Ha, ara mı getiriyormuş? Yok ya, sevmedim. Bugün para harcayacağım. Dur. Aa bak burada şey varmış. Efendim şaka şaka onlar sizin. Ne? Evet efendim, eskiden siz burada yapmıştınız. Buraya gelmişsiniz. Aa evet doğru ya. Öyle. Şöyle ya. Şöyle. Alayım ben. Şöyle yollayayım. Görüşürüz. Çok güzelmiş mağazanız. Teşekkürler efendim. Hep böyle oluyor zaten. Ben şimdi eve gideyim. Ay. Dur, ay, ne oldu ya? Heh, dur bekle bekle. Arkadaşlar. Bekle, yumurta almayı unutmuşum ya. Ne kadar dileyim, ben parayı ödemiştim. Hadi görüşürüz. Ay ne alaka burası ya. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. 11 dakika sürmüş, 55 saniye olmuş. Çok olmuştur arkadaşlar. Size de o kadar şey yapmanızı istemiyorum. Arkadaşlar görüşürüz bugün. Bütün vlog çekeceğim bir abone gelirse. Ve arkadaşlar bir aboneyi ne yapacağım? Kutlama yapacağım. Toca World'da arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Evet. Wait, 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 wait. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir abone olsun da sizi eğlendireyim. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.